Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Güvenek. Hepinize bol bereketli günler diyorum. Diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün dedemle odun kıydık. Biraz onu birazdan size videosunu paylaşacağım. Videolarını izlerseniz. Büyük bir hızarımız var. Hızarımızda Mart ayına girdik ama maalesef daha soğuklar devam ediyor. Hava güzel aslında. Keşke yağmur bol karlı gitse de soğuk olsak, sıkıntı yok aslında da. Dediğim gibi işte odun kıydık. Şimdi o videoları göstereyim. Şimdi bir de büyük traktör çalıştıracağız arkadaşlar. Kıştan beri çalışmıyor. Bir takviye kablosuyla onu çalıştırmaya çalışacağız. İnşallah başarabiliriz. Bir de arkadaşlar ilk yine doğum yapacak bir düvemiz var, iki tane. Onları bekliyoruz. Ona çok bakmıyorum aslında, şey çiftliğimizin her tarafında kamera olduğu için içeride de kamera var. Telefonla izliyorum zaten şeyden. Yani doğum yapacağını yapmayacağını anlayabiliyoruz. yedi yirmi dört kamerayla telefondan izliyorum o aralı. İçine düvenin doğum yapacağını yapmayacağını zaten görüyorum. Yani ikide bir bakıp durmuyorum. Sadece telefondan bakıyorum, yeterli oluyor. Kamera sistemi bağlı olduğu için. Şimdi dediğim gibi şeyler bulacağız. Ne koyduysak bulamadım. Takviye kablolarını. Daha sonra traktörü çalıştırırken videoya devam edeyim arkadaşlar. Hızarla odun keserken biraz şey yapamadım, video çekemedim. Çünkü bayağı gürültülü ve çalışmamızı gerektiren bir iş olduğu için o yüzden video, video çektim sadece. Konuşma fırsatım olmadı pek. Şimdi kabloları bulup şey yapayım. Siz de o videoları izleyerek oyun arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız destek olursunuz. Ve ayrıca düvelerimiz doğacağı için arkadaşlar süt makinesini getirdim eve. Bunun bakımlarını yapacağız. Sağını solunu düzelteceğiz. Birkaç şeyini hayvanlar kırmış, oralarını yapacağız. Evet Celil Bey.
Berat kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar.
Evet.
Neden mi?
Evet arkadaşlar, motorumuz kutup başlıkları gevşemiş. Bunları biraz sıkacağız. Şu anda ekrana elektrik gitmiyor. Elektrik gitse çarptırma yöntemiyle şey yapacağım da olmuyor. Kutup başlarını da daha yeni değiştirdiydim. Akü çok küçük geliyor motora ya. Akü biraz büyük bir akü olsa iyi olacak. Biraz da şunu sıkalım. Bu bayağı gevşemiş ya. Suyunu da boşalttık arkadaşlar. Antifriz koymadık. Bunu çalıştırmayız diye.
Şöyle iyice sıkıyorum. Bunlar temas etmezse çalışmaz, elektrik vermez. Zaten akümüz büyük ihtimal bitmiştir içindeki elektriği. Şimdi taş gibi oldu bu alet. Fazla da sıkmayalım, sıyıttırabiliriz. Tekrardan şunu bir kontrol edeceğim. Başta tamam arkadaşlar. Bir de şimdi şurayı sıkacağız. Bu da suyunu saldığımız yer. Bunu yapan mühendis çok olmuş. Tamam yeter. Böyle bir zor. İlk defa ya böyle bir şey mi? Bu kadar zor bir sistem başka hiçbir motorda yoktur diye düşünüyorum.
Bunu buraya koyalım.
Tamam çabuk gel. Şimdi bunu sıkacağız arkadaşlar. Başarabilirsek değil, başaracağız artık mecburen. yirmi altı bu ayağına sana yirmi yedi tutuyormuş ya. yirmi dört diye getirdim. Tutmadı. Evet arkadaşlar. yirmi yedi anahtar tutuyor bunu. Şimdi burayı sıkacağız. Ve suyunu dolduracağım. Sonra çalıştırmayı deneyeceğiz. Şu an göstergede elektrik yok. Anahtar akıllı. Şimdi burayı biraz sıkalım. Keşke diğer türlü anahtar olaymış, daha iyiymiş. Evet arkadaşlar, bir de pulu var bunun burada. Şöyle düz bir yol. Biraz elimle sıkabilirsem sıkacağım. Tutturacak kadar. Böyle yavaş yavaş. Evet, bir de dişini tuttu arkadaşlar.
Şimdi çalışır mı abi?
Şimdi bunu takacağız, çalıştıracağız birazdan. Uzun zamandır yatıyor motorumuz. Bir yağı falan kendine gelsin, ısınsın. Afyon şu aralar yağmurlu arkadaşlar. Yani yağmur, beklenen yağmur az da olsa geldi. Allah'a şükür. Bugün kandil. İnşallah Allah Allahu Teala daha da çok kar, kar yağmur nasip eder. Yoksa susuzluk sıkıntı.
Evet. Kuraklık olabilirmiş Afyon'da.
Evet.
Suyunu dolduracağız şimdi Celil bunu.
Su getirelim ben.
Evet. Teker de solmuş bunun ya. İyice sıkıyorum su kaçırmasın diye. Evet oldu. Şimdi başlayalım suyunu doldurmaya. Şuradan şöyle dikiyorum arkadaşlar. Bir şey de dolmaz bu ama Celil. Bir sen onu al.
Sen bana bir şişe getirdin.
Al bir şişe daha al gel. Bu iki üç şişe yer bana, tamam mı?
İki şişe yeter mi?
Aldık ya bakalım, sen çabuk doldurduk hızlı hızlı da. Bunu nasıl çalıştıracağız acaba? Bir onu düşünelim. Taşı bir alalım şuradan tekerleğinden de. Vites boşta mı? Boşta galiba. Teker gelmiş kendine. Yulaf ekimi yapacağım arkadaşlar. Bu motor çalıştığım bir az bir şey sürülmeyen yer kalmıştı. Belki videoları izleyenler biliyorduk. Oraya süreceğiz, iki yiyeceğiz, edeceğiz. Tekerimiz solmuş. Bu durmaktan soldu büyük ihtimal. Yattığı için. Kompresörü yaptık zaten. Onunla şişiriz. Akümüz bitmiş. Bunu birazdan tamamlarız. Şimdi çalıştırmayı deneyelim arkadaşlar. Kabloları bulduk. Şöyle. Şuradan karşıya geçsem gel.
Evet, bağlantılarımızı yapıyoruz. Egzozu çek, egzozu.
Hangi?
Aa, o şimdi bitmiş.